Her çeşitten bulutsu yıldızların bizim ya da herhangi bir galaksinin görkemli görünümünün arasına dağıtılmıştır.
Bulutsuların her biri çok güzeldir. Gerçekten göze çarparlar.
Bulut kelimesinin Yunancasından türemiş olan bulutsular, çıplak gözle neredeyse hiç görünmeyen yıldızlar arası gaz ve toz bulutlarıdır. Ancak uzaydaki ve dünyadaki teleskoplarla birlikte güzellikleri ortaya çıkar. Galaksinin ışığını parlatan, yansıtan ya da gizleyen bulutsular, yıldızların doğduğu, öldüğü ve patlamaların uzay zamanının yapısına eziyet ettiği bölgelerdir.
Bulutsular bir yaz günü bulutların gökyüzünde oluşturdukları olağanüstü şekiller gibidir. Bazen evinizin yakınlarındaki görüntüleri anımsatırlar. Çiçeklerin görüntüleri, böceklerin görüntüleri, insanların görüntüleri.
İnsanların bulutsulara bakmaları ilginçtir. Bu bir Rorschach testi gibidir. İçinde bir şeyler görmeye başlarlar.
Bulutsular, gökbilimsel kataloglardan alınan numaralara göre adlandırılsalar da, birçoğu isimlerini konumlarından ve şekillerinden almaktadır. Örneğin bunun neden kelebek bulutsusu olarak adlandırıldığını ya da bunun neden at kafası bulutsusu olarak bilindiğini anlamak zor değildir.
Liste devam ediyor. Orion bulutsusu, Hayalet Kafası bulutsusu, Stingray bulutsusu, Helix bulutsusu, Kedi Gözü bulutsusu, Kuzey Amerika bulutsusu, Pelikan bulutsusu.
Bulutsuların aldıkları hayret verici şekiller, onları galaksinin turistik cazibesi haline getiriyor.
Eğer bir aileyi uçan bir çay tabağına koyup galaksi boyunca ilginç bir dinlenme yeri ararken yan yatırırsanız bir bulutsuya gideceksiniz demektir.